Cemal Özyiğit, 30 yıl ülkemde, Kıbrıs'ta öğretmen olarak, ilkokul öğretmeni ve okul yöneticisi olarak ülkeme hizmet etmeye çalıştım. Bu 30 yılın içinde uzun yıllar Öğretmen Sendikası'nın, Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası'nın en üst düzeyde yöneticiliğini yaptım. Genel sekreterlik gibi bir önemli görevde bulundum. Yani ülkeyi bir eğitimci olarak, öğretmen olarak, bir de sendikacı olarak sorguladım ve katkı koymaya çalıştım. İşte son 4 yıldır da çok sevdiğim mesleğimden biraz da içim buruk bir şekilde ayrıldım, emekli oldum ve emekli olduğumun ertesi günü yıllarca dolaylı olarak birlikte uğraş verdiğim TKP, BDH dönemlerinden beridir katkı koymaya çalıştığım Toplumcu Demokrasi Partisi'ne üye oldum resmen. Çünkü Kıbrıs'ta maalesef hala daha siyaset yapma yasağı kalkmadı. Onun için kamu görevlileri partilere üye olamaz. Üye oldum. Kısa bir süre sonra önce Lefkoşa İlçe Başkanlığı, bir yıl sonra Parti Genel Sekreterliği, işte 2 yıl sonra da son bir yıldır da Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanlığı yapmaktayım. Ve ülkemizin sesi soluğu olmaya, toplumun sorunlarını öne koymaya, öne taşımaya ve hep birlikte çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bir iki noktada son derece duyarlıyız. Kıbrıs sorunu çözümlenmeli. Barış mutlaka olmalı. Kıbrıs Türk'ü uluslararası arenada temsil edilmeli. Uluslararası hukukun içine girmeli. Bunun yanı sıra bir sivil demokratik rejim oluşturulmalı. Vesayet rejimi dediğimiz rejim sonlanmalı ve Kıbrıslı Türkler kendi öz yurtlarında kendi kurumlarını kendiler yönetebilmeli. Kendi ayakları üzerinde durabilen bir ekonomik yapı oluşturabilmeli. Bunlar bizim temel kaygılarımızdır. Bu yolda mücadeleye devam ediyoruz ve bu mücadelenin içinde özellikle yurt dışına çeşitli nedenlerle göç etmek zorunda kalan kardeşlerimizin de kendi ülkelerine dönebilecekleri ya da dönme koşullarının yaratılabileceği Bir hazırlık aşamasında var gücümüzle çalışıyoruz. Kendi ülkesinde kalmak isteyen, kendi ülkesinde barış ve demokrasi içinde insanca yaşamak isteyen her bireyin orada kalabilmesi için gerekli koşulları yaşatmak, yaratmak boynumuzun borcudur. Ülkemizde çok ciddi ekonomik sıkıntılar vardır. Bu ekonomik sıkıntıların açılması için, aşılması için yatırıma ihtiyaç var. Şimdi biz biliyoruz ki Londra'daki ve İngiltere'deki kardeşlerimiz geri ülkeye gelmek istiyorlar. Geçmişte geldiler. Zaman zaman bir takım düzenlemeler yapıldı, geldiler. Sonra geldiklerine geleceklerine pişman oldular. Çünkü o düzenlemeler yapılmadı. Buradan gelen kardeşlerimize kucak açılmadı. Sadece yani sağılacak birileri olarak görüldü. Cebinde parası olacak. Gelip Ahmet'in, Hasan'ın, Ayşe'nin, Fatma'nın arazisine talip olacak. Yatırım yapacak. Ve dönecek, istihdam olanağı ülkemizde yurt dışına göç etmekten, buralar başta olmak üzere yurt dışına göç etmek zorunda kalan insanımıza sahip çıkacak. Onlara istihdam olanağı, kendi öz yurdunda insanca yaşayacağı koşullarla iş imkanı sağlayacak. Benim ülkemin üreticisinin ürününü pazarlayacak bir düzenleme ve elde edileceği gelirin sirküle bir şekilde ülkede yeniden dönmesi, başka başka alanlarda yatırıma yönelmesi için katkı sağlayacak olan herkesin başımızın üstünde yeri var. Şimdi İngiltere'deki kardeşlerimiz bu konularda çok ciddi potansiyel. O halde hep birlikte öncelikle askerlik sorunu başta olmak üzere muhaceret sorunu, yani çeşitli nedenlerle askerliğini yapmış kardeşlerimiz var. Geliyor ülkeye, geldiğine geleceğine pişman oluyor. Seferberlik vardı, şu vardı, bu vardı ve engel çıkarılıyor. Geldin gidemen. Bu defa gönül rahatlığıyla kendi ülkesine gelemiyor insanın. Veya geliyor, güneye geliyor. Kıbrıs'ın güneyine geliyor ve ailesinin barikatın öbür tarafına, Yeşil Hatt'ın güneyine geçip de orada görüşmesini istiyor. Bu mudur insanlık? Bu mudur insana sahip çıkma? Biz bunlara isyan ediyoruz. Ve buradaki kardeşlerimizin isyan etmede dahi yerden göğe kadar hakkı vardır diyoruz. Ve biz bu konuda buradaki toplumun sesi soluğu olmaya özen göstereceğiz. Bir önemli nokta daha yakaladık. Buradaki kardeşlerimiz orada da yönetimlerde de söz sahibi olmak istiyor. Sorunlarının birinci ağızdan dinlenmesi için. Yani bu seçme seçilme hakkı ve benzeri formüller. Bunun üzerinde çalışacağız. Birlikte çalışacağız. Önemli bir noktamız daha var. Yarım asrı aşkındır insanlarımız burada. Artık ikinci, üçüncü kuşak, hatta dördüncü kuşağa geçildi buralarda. Bir kültür karmaşası var. Kıbrıslı Türk kimdir?
Gelenler ne oranda o Kıbrıs Türk kültürünü yaşıyor, yaşatabiliyor, yansıtabiliyor? Yeni yetişen gençlerimiz, nesillerimiz bu atalarının, analarının kültürüne ne derece sahip çıkabiliyor? İşte Türk okulları var. Ama edindiğimiz izlenim bu okullarla ilgili eğitim ataşeliği çok ciddi aymazlık içinde bir yerde. Yani sorunlara sahip çıkmıyor. Sahip çıkamıyor veya. Bu eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki hükümetten kaynaklanıyorsa buradaki örgütler ve eğitim ataşeliği bunu oralara yansıtabilmeli. Buna çözümler üretilebilmeli.
Ben Hüseyin Angolemli, soyadımdan da belli olduğu gibi Kıbrıs'ın Angolem köyündenim. Öğrenimimi, yüksek öğrenimi İstanbul'da gördüm. Matematik bölümünden mezunum. Mağusa Namık Kemal Lisesi'nde 12 yıllık öğretmenliğim vardır. Şu anda da Londra'da birçok öğrencim vardır. Onları her gün her yerde görmekteyim. Maalesef onları ülkemizde tutamadık. İşsizlik ve bir takım sorunlarla göç etmek zorunda kaldılar. Öğretmenlikten sonra 1981'de milletvekili oldum Toplumcu Kurtuluş Partisi'nden. Ve o günden bugüne bu partinin içerisinde siyasi, fiilen siyasi faaliyetlerde bulunmaktayım. Londra'daki temsilciliğin güçlendirilmesi gerekir. Uzmanı yok bir kere. Ben gördüm, gittim oraya. Elemanı yok. Niye açtın kardeşim sen bunu? Bizi mi karşılamak için, bakanları mı ağırlamak için? Böyle bir şey olamaz. Evet, burası Çin olsa tamam, orada fazla Kıbrıslı Türk yok. Belki de hiç yok. Orada bir sembol olarak durabilir. Ama burada duramaz. Burada adam gibi elçilik gerekli elemanlarına, uzmanlarına kavuşacaklar. Bunlar Londra Türkleri, İngiltere Türkleri arasında dolaşacaklar. Sorunları yerinde tespit edip gerekli yerlere ulaştıracaklar. Ben bu eksikliği görmekteyim. Mesela İngiltere'nin diğer köşelerinde konsoloslukların açılması gerekir. Ofisler tabii ki. Çünkü orada yaşayan insanın kalkıp Londra'ya gelecek. Buradaki elçiliği bulacak. Oraya çok zor bunlar. Neden bunları söylüyorum? Çünkü burası özeldir. İngiltere Kıbrıs Türkleri için özel bir yerdir. Çünkü burada Kıbrıs'taki nüfusa yakın bir nüfus, hatta daha fazlası burada ikamet etmektedir. Bir de şunu dikkatimi çekiyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 1 milyar 600 milyon dolar İthalat yapıyor. Peki ihracat? 30 milyon ya 40 milyon dolar. Nasıl bu farkı nasıl bir karşılarız? Yani bu çok önemlidir. Ve bu ithalat büyük oranda Türkiye'de yapılmaktadır. Peki Kıbrıs Türk'ü nasıl olur da 1,5 milyar bir doları aktarıyor Türkiye'ye veyahut dışa ve buna karşılık 40 milyon alıyor da ayakta durabiliyor? İlk akla gelen tabii ki turizm. Evet, bir miktar turizmden vardır. Sonra orada üniversite vardır. 60 bin civarında öğrenci vardır. Onları hesapladığımızda yine karşılamaz. Aşağı yukarı 1 milyara yakın bir açık durur. İyi incelerseniz ve köküne inerseniz sorunun, bunun İngiltere'de yaşayan kardeşlerimizin katkıları ortaya çıkar. İşte ailesine para gönderir, gelir orada oturur, ailesini alır, turist olarak gelir. Dolayısıyla İngiltere'de yaşayan, yatırım yapan Türklerimizin, kardeşlerimizin değerini bilmeliyiz. Onların Kuzey Kıbrıs'a daha çok uğramalarını sağlamalıyız. Genel Başkanımızın da dediği gibi onlara ambargo uyguluyoruz biz bugün. Adaya gelmemeleri için her türlü önlemi alıyoruz. En başta işte askerlik. Ben birçok aile tanırım. Tatillerini geçirmek için, Akdeniz'in kokusunu, havasını almak için Kuzey Kıbrıs'a gelemez, çekiniyor. Antalya'ya gider, İspanya'ya gider, Mersin'e gider ve orada özlemini giderir. Londra'da yaşayan, Avustralya'da yaşayan, İngiltere'de yaşayan herhangi bir kardeşimiz, Türkiye'de yaşayan çok rahat ülkesine, öz vatanına, Kıbrıs'a gelip gidebilmelidir. Onlara her türlü kolaylığı göstermeli. 1986'da ilk defa buraya geldim. Toplumla yakın ilişkiler kurdum. Arada yine geldim. Bugün tekrar Londra'dayım. Ama görüyorum ki sorunlar çözülmüş değil. 86'da bıraktığım yerde de değil. Daha da dağ gibi sorunlar büyümüştür. Onun için İngiltere'deki yurttaşlarımızı temsil eden sivil toplum örgütleriyle, basınımızla hep bir araya gelip bu sorunların üstesinden gelmek zorundayız. Ben bu düşüncelerle İngiltere'de yaşayan kardeşlerime şunu söylemek isterim. Evet, sorunlarının bilincindeyiz. Bulunduğumuz mevkilerde elimizden geldiğince Kıbrıs'taki kardeşlerimiz için nasıl uğraşıyorsak İngiltere'de yaşayan kardeşlerimiz için de gerek mecliste gerek başka her platformda aynı şekilde uğraşmayı sürdüreceğimize söz veriyorum. Hepsine saygılar sunarım.
15 yıl önce, 20 yıl önce ölmeye başlayan tekstil nedeniyle toplumumuz, Türkçe konuşan insanlarımız İngiltere geneline yayıldı. Her kasabada, her şehirde muhakkak bir restoran, market veya take away dükkanımız vardır. Bütün bunlar da ticaretlerini özellikle Olay Gazetesi'yle yapıyorlar. Nedenine gelince onun da izahatını vereyim. Ticari sayfalar dediğimiz bölümde bu belli oluyor. Seri ilanlar dediğimiz ticaret ismini de zaten ticari sayfalar koyduk. Yüzlerce, binlerce hem meslektaşımız, hemşerimiz buradan küçük maliyetlerle kredi kart büyüklüğünde reklamlarla eleman buluyorlar, dükkanlarını satıyorlar, tesisatçı buluyorlar veya Londra içinde yaşayan aile fertleri de aynı şekilde. Buradan ekonomimiz dönüyor. Gördüğünüz gibi işte basitleştirmişik. Kim neyi arıyor, neyi alıyor, neyi satıyor. Gazetenin haber bölümü ikinci sınıfta geliyor. Çünkü haftalık olduğumuz için veya haftada iki defa çıktığımız için bazı haberler zaten geç kalıyor. Halkımızın diğer bir özelliği de gerek Türkiye'li gerek Kıbrıslı satellite'le ülkesine bağlı. Dolayısıyla çoğumuzun adresi burada ama hepimiz hala daha Kıbrıs'tayız veya Türkiye'deyiz. Bu tabii ki ikinci nesil geldikçe değişiyor. Burada doğup büyüyen çocuklar bunu biraz değiştiriyor. Burada bir kopukluk var. Kopukluk, kimlik kopukluğu var, aile kopukluğu var. Çünkü din ve adetlerimize yakın bir toplum olduğumuz için çocuklarımızı dinimize ve ırkımıza yakın yetiştirmeye çalışırken burada doğup büyüyen çocuklar, burada okula giden çocuklar iki kimlik taşımaya başladı. Yani eve geliyor, Türk oluyor, dışarı çıkıyor, İngiliz oluyor. Olay Gazetesi'nin yapmaya çalıştığı bizim için din ve ırk farkı gözetmeden Türkçe konuşan çerçevede herkese hitap etmeye çalışıyoruz. Gerek Türkiye pasaportu taşıyor, Türk olmayabilir, Kıbrıslı olabilir, Ermeni olabilir, bilmem Yahudi olabilir. Türkçe konuşan herkese hitap etmeye çalışıyoruz. Ama burada çok önemli çizgiler var.
Din ve milliyetçilikten uzak bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ve buradaki insanlar da alışmışlar. Olay Gazetesi'nden bir sosyal medya oluşturuldu. Herkes birbirine buradan ulaşabiliyor. Türkçe konuşan insanlardan bahsediyorum. Alışverişlerini, haberleşmelerini buradan, yaşantılarını buradan görüyorlar.